Dünyayı ele geçireceğim. Ha! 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 Ha!
Ay! Ne oluyor? Bir gürültü geldi.
Elimden kimse kurtulamaz.
İmdat! Yardım edin bana! Ne istiyorsun benden? Bırak beni!
Her şey benim olacak.
Hı? Signal alıyorum. Ne oluyor? Barbie'nin yardıma ihtiyacı var. Hemen Serdar'a ulaşmalıyım. Alo Serdar. Hemen yardıma ihtiyacım var. Yardım etmen gerek. Serdar! Serdar!
Ne?
Serdar, yardıma ihtiyacım var. Hemen gelmelisin.
Yardım mı? Tamam, hemen geliyorum. Hemen geliyorum.
Gerçekten buna inanamıyorum.
Ayşe, ne oldu?
Heh, Serdar, şunu izle. Bak.
Anladım. Küpleri kaldırıp Barbie'yi kurtarmalıyım ve yaratığı buradan uzaklaştırmalıyım.
Evet.
Hemen gidiyorum.
Sana güveniyorum Serdar. Buradan destek olacağım.
Yardım edin. Tamam, başlıyorum. Biri beni kurtarsın. Ayşe, bunlar çok ağır. Kaldıramıyorum. Ne yapacağım? Olmuyor.
Hadi, hadi. Görüyorum Serdar. Gücünü biraz daha arttırıyorum. Tekrar dene.
Tamam, hissediyorum. Güç geldi. Hala olmuyor. Düşünüyorum.
Aa, yetersiz geldi, olmuyor. Tamam Serdar, hemen geri dön. Benim başka bir fikrim var. O sırada ben de güncellemeyi yapayım.
Bu sefer ne yapacağım?
Bekle.
Tamam. Al. Bunu dene. Çünkü Spider-Man sadece hızlı, güçlü değil. Sana başka bir özellik yükledim. Al bakalım.
Tamam. Acaba hangi kostüm vermiş? Bu Hulk kostümü. Hazırım.
Seni geldiğin yere geri göndereceğim. Ay! Güzel olmuş. Tamam Serdar. Şimdi o yaratığı geldiği yere geri gönderebilirsin ve Barbie'yi kurtarabilirsin.
Tamam.
Hadi bakalım. Buradan destek oluyorum.
Tamam, şimdi her şey çok kolay olacak.
Aa! Yardım edin!
Seni kurtardım.
Sen de nereden çıktın? Sen şimdi görürsün. Aa!
Yaptım. Çok güçlüyüm. Ayşe, dönüyorum.
Beni kurtardığın için teşekkür ederim.
Bir şey değil. Ayşe ile her zaman hazırız.